Bugün bir gerçeğe daha sözlerimde eklemek istiyorum. Çünkü videoyu fazla uzun e, konuşma yaptığım zaman e, sıkıntı oluyor paylaşımımda. Onun için e, kısaltarak e, bazı sözler daha yaşamış olduğum bazı acı olayları daha eklemek istiyorum. Tabi cezam beş seneye çıkartıldı ve tekrardan Fleury Mérogis hapishanesine geri döndürüldüm. Üzülerek beyan etmek zorundayım ki umutlarımı bir ay sonrasına hazırlıyorum. İnşallah diyorum bir ay sonra dosyam temize çıkacak, suçsuz olduğum anlaşılacak ve serbest kalacak olduğuma, yargı önünde serbest kalacak olduğuma, bir yanlışlık olduğuna, bir yanlış anlaşılma olduğuna kanaat getirilerek serbest bırakılacak olduğuma inanıyorum. Nitekim aradan geçen kısa bir müddet sonra tutuklu bulunduğum binanın dördüncü katından hücreden çıkartılıyorum ve binanın, cezaevinin binanın giriş katında büroya getirttiriliyor. Bürodan içeri girdim. Gardiyan kadınlar çalışıyor ve gardiyan erkekler de mevcut. Oturmamı söylediler ve oturdum. Bedenim soğuk. Üzgünüm. Hayata kırgınım. Küskünüm. Yaşamış olduğum o buhran zaten beni yıkmış. Utancımdan başımı yerden kaldıramıyorum. Bazen diyorum ki ya Rabbi diyorum, beni diyorum toprak etseydin de yok olup toprağa karışsaydım da böyle utanç verici bir suçu bana yaşatmasaydın ilahi ya Rabbi diyor. Gardiyan kadın telefonu kaldırıyor. Bir Türk hanımefendi bayanla görüşüyor ve benim hakkımda ileri geri sözler söylüyor. Müstahak Gül Mehmet'in psikolojisi bozulmuş. Benim adıma kararlar veriyor ve benim adıma ön yargıda bulunuyor. Söylediklerini Fransızca anladığım için sert çıkıştım ve şunları söyledim. Benim psikolojim bozuk değil kadın. Benim psikolojim senden bile sağlam dedim. Fransızca söylüyorum. Benim sağlık sorunlarım yok. Psikoloji sağlık sorunlarım yok. Benim bedenimde yaşamakta olduğum sıkıntılı olan sağlık sorunlarım var. Öfkeyle bunu dile getirdim. Vay sen misin bunu öfkeyle dile getiren? Orospu çocuğu şerefsiz gardiyanın birisi yumruklarını şu göğüslerime vurarak beni o büronun içerisinde duvara zımbaladı. Şerefsize birkaç tane salladım. Çenesine geldi. Beş altı tane gardiyan beni bindi. Yaka paça beni tuttular. Daracık selül denilen yere kilitlediler. Bekliyorum. Soğuk bedenim.
Hayata kırgınım. Yaşamış olduğum çok acı bana ağır gelmiş. Kaldırmak mümkün değil. Sadece bekliyorum. Ahlaksız gardiyan kadının kendisi geliyor. Zindanın kapısını açıyor. Bana diyor ki şu hazırlanmış olan listeyi imzala. Ne bu diye sordum. Açıklama yapmıyor, imzalıyor musun diyor. Ben dedim öyle bilmediğim şeyi imzalamam dedim. Aldım. Hakkımda tutanak hazırlanmış, aldım elime, hücreme döndüm. Hücreme getirip kilitlediler. İnceledim, Fransızca yazıyor, okudum. Güya ben büronun içerisinde pantolonumu çıkartmışım. O ahlaksız kadına cinsel organımı göstermişim. İşte sen çıkma buradan ben seni sikerim demişim. Sikim güzel mi demişim. Benim hakkımda uygunsuz olan şeyleri bu sefer de başka bir iftiraya cezaevinde oluyor. Bir ahlaksız gardiyan tarafından böyle bir ahlaksızlığa daha uğruyor. Formalite cezaevinde birkaç hafta sonra mahkeme yapılıyor ve beni disipline yirmi gün gönderiyorlar. Açıkça söylüyorum. Gözlerimden gözyaşı akmaz benim. Kan akar kan. İçim ağlar, kan akar. Fransa devleti namussuzdur. Şerefsizdir. Onursuz çete devletidir. Zalimdir bunlar, zalim. Allah cehennemi zalimler için güzel bir konak hazırlamıştır. Allah'ın mahkemesinde ben bunların yakasını tutacağım ya. Bu namussuzların yakasında ellerim olacak Allah'ın izniyle. Açıkça söylüyorum, Fransa devleti onursuz ve şerefsizdir. Saygılarımla beyan ederim. Vicdanı olan, kalbi olan varsa insanlık adına yazsın, paylaşsın. Fransız devleti onursuz ve şerefsizdir.